Bütün faaliyetlerden, ağaçlandırma faaliyetleri, tabii olarak gençleştirme, koruma ve geliştirme faaliyetlerini Orman Genel Müdürlüğü sorumludur ve Orman Genel Müdürlüğü yapar.
Maviş. Maviş. Ne yapmışsın? Maviş.
Peki.
Kumandayı alabilir miyim?
Çok teşekkür ediyorum ben her iki konuğumuza da. Aslında dediğim gibi sorulacak çok soru var.
Maviş, kumandayı alabilir miyim?
Ee, eminim sizin de anlatacaklarınız vardır ama e, biraz zamanımız kısıtlı.
Alayım da. Maviş, kumandayı alabilir miyim kızım?
Belki ilerleyen günlerde daha uzun uzadıya üzerinde durabiliriz, daha ayrıntısına girebiliriz.
Alayım, ne olur.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Maviş.
Ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar diliyoruz.
Tamam, tamam. Al.
Peki, e, olması gerekenler bu.
Alabilir miyim? Kumandayı alayım. Maviş.
Yapılması gerekenler böyle. E, çünkü bilim insanları yıllardır söylüyordu.
Maviş, kumandayı alabilir miyim?
Orman yangınları artacak, sel olacak, sel baskınları olacak.
Al.
Nitekim böyle oldu.
Maviş, kumandayı alabilir miyim?
E, işte büyük kentlerde yağmur sonucu, şiddetli yağ sonucu seller oluştu.
Alamaz.
Ve o sellerde arabalar, insanlar önü alınamayan orman yangınları peş peşe çıkıyor.
Tamam gel. Gel babasına. Au. <laughs> Gel babasına gel. O zaman kumandayı alayım Maviş.
Mutlaka bir nedeni vardır. E, soruşturmalar sonucunda ortaya çıkacaktır.
Bak.
Ama bilim insanları bunu söylemişti.
Kumandayı alabilir miyim?
Küresel ısınma ormanların e, hızla yangının büyümesi için
Oho Maviş. Tamam.